Şunu bir çıkartayım lan. Ne taşmış lan ana ayak. Düş la düş. Lan düş. Lan.
Ulan adamı ceylan çarpıyor lan. Ulan adamı ceylan çarpıyor lan.
Lan ne oluyor?
Ay. Ay.
Abi ne yapıyorsun?
Ulan ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Oğlum öldüreceksin adamı, ne yapıyorsun ya? Abi, ne yapıyorsun? Abi televizyonda gördüm, ceylan çarpıyor adamı. Ulan televizyonda öldürüldüğünü mü gördün? Alt tarafa elektrikten uzaklaştıracaksın ya.
Oh. Abi git arabayı al gel, gözünü seveyim, hastaneye götürelim adamı.
Tamam birader.
Dur kardeşim. Hadi bakalım. Hadi.
Bir, iki, üç.
Ah.